Merhaba, herkese iyi günler. Çok uzun bir süredir çekmediğim bir videoyu tekrar çekiyorum. Yani neyi nasıl yaptım, ne kazandım, nasıl kazandım videosu olacak. Ortalama 3200 dolarlık bir kazancım var. Yani hatta tam net söyleyeyim, 3166 dolar 40 centlik bir kazanç. Ethereum dolar paritesinde yapmıştım bunu. Çok uzun süredir çekmememin en büyük nedenleri çok fazla argo ve kırıcı cümleler gelmesi. Açıkçası da çok da böyle faydalı olduğunu düşünmüyordum. Ama artık bunun konseptini biraz daha nasıl yapılır, nasıl yaptığımı açıklayarak yatırımcıların da bu ve buna benzer olasılıklarla karşılaşması durumunda bu video aklına gelmeleri. İkinci bir husus ise ben bu videonun kazanç kısmını Instagram'daki hikaye kısmında paylaşmıştım. Gene troller geldi. Bellisi ağır konuşarak, bellisi demo hesap olduğunu iddia ederek. Tekrar ediyorum, demo hesap değil. Ben çok uzun bir süredir demo hesapla işlem açmıyorum. Deneme bile yapmıyorum. Bu konuda tereddütleriniz varsa bana Instagram'dan yazın. Ben gerçek hesabımın görüntüsünü atayım. Videolu şekilde atayım. Burada neden direkt göstermeyeceğim? Arkadaşlar daha önceki deneyimlerimde gösterdiğim zaman çok ağır sonuçlarla karşılaşmıştım. Hacklenme, aracı kuruma, sızma gibi, yani kötü niyetli insanlarla karşılaşmıştım. Bu etrafımızda var. Bunların önüne geçmek için YouTube üzerinden kapatıyorum ama bana isteyen bunu yazabilir. Bunda bir sıkıntımız yok. İkinci nedenim burada ne kadar çok kazandığım değil de birazcık daha nasıl yaptığımı biraz üzerinden geçeceğim. Amacım da aslında bu. Bu videolar beğenilirse devamını da getiririm. Bunu da hani çekerim, bunları koyarım. Keyif alınıyorsa, faydalı olduğunu görüyorsanız, düşünüyorsanız bunu da açıklama kısmında bırakmanızı size tavsiye ediyorum, öneriyorum. En azından etkileşim halinde oluruz. Şimdi ne yaptım? Zaten benim gördüğüm Ethereum'da böyle yatay kanalda böyle yukarı doğru bir eğilim vardı. Açısı düşük olan, ekranımı hatta paylaşayım direkt. Açısı düşük olan bir trendi takip ediyordum. 30 dakikalık bir zaman grafiği. Hani bunları sık sık yapmamamın sebebi de iş yoğunluğumdan kaynaklanıyor. Kısa vade çok inmiyorum. Toplamda işlem sürem benim 21 saatte oldu. Yani 21 saat içerisinde pozisyona girdim ve çıktım. Birazdan göstereceğim hepsini. Burada şöyle bir takip yaptım. Şu bölgede benim trendim, aslında ben trend oluşumunu şu bölgede görmüştüm. Yukarıda bir sıçrama ve şu alt üstten gelen trend ortalama çizgisinin kırılmasını bekliyordum. Ve bana şu şekilde bir kanal oluşturmuştu zaten. Dedim ki biraz Erguncu yap, sabırlı ol. Zaten acelemiz yok. Trade işi strateji işidir, sabır işidir. Atak gerçekleşti buraya kadar. Hatta ben biraz ulan keşke şuradan girseydim falan dedim ama tekrar bunu der demez düzeltmesini yaptım. Belli bir yatay seyir gerçekleştirdi ve 1538 ile 1567 dolar arasında bir git gel gerçekleşti. Bakın şu kanal üzerinden bahsediyorum. Şu bölge üzerinden. Burada konsolide olmaya başladı fiyat. Burası artık benim için tam bir trade'lik bölgeydi.
Şu bölgede seviyem kırıldı. Yani şu bölgem şu mumda kırıldı. Zaten ben bunu da not aldım. Notla çalışırsanız çok daha verimli olur. Bu benim için yeterli bir atak değildi. Çünkü bir boğa sezonunda değiliz. Ben boğa sezonları olmadığımın, yani boğa sezonlarının haricindeki dönemlerde özellikle long kovalıyorsam risklerimi mümkün oldukça azaltmaya çalışıyorum. Bunun için de bir düzeltme hareketi bekledim. Düzeltme hareketi de şu bölgede geldi. Bakın üst 1592'lere kadar çıksa da bir düzeltme hareketi şu bölgede geldi. Bunu da işaretledim. Sakindim, rahattım. Dedim ki artık bir son vuruş için bir bana boğa mumu gerekiyor dedim. Ve o da çıkış mumu yani. Çıkış mumu da şurada bana verdi arkadaşlar. Bakın. Konsolide olan bölgenin dışarısına sıçradı. Fiyat atağını gerçekleşti. Düzeltmesini yaptı. Artık kırılım bekliyordum. Şurada boğa mumunu verdi. Doji verdi. Ben şurada yapıştırdım pozisyonu. Stopumu da hemen alta koydum. Yani birazcık daha şöyle koymuş olabilirim. Çünkü grafik ekranında tam emin değilim şu anda. Artık pozisyona girmiştim. Toplamda açtığım pozisyon, onu birazdan değineyim. 0.8 lotluk bir pozisyondu. Pozisyon çok güzel, istediğim gibi gitti. Şu düzeltmede rahattım. Düştüğünü düşünmüyordum. Çünkü şu bölgenin 1578'lerin yukarısında kaldığı sürece pozisyon benimdi. Takip ettim ve güzel bir atak gerçekleşti. Bir tepeyi gördüm, ikinci tepeyi gördüm. İkinci tepede artık ben birazcık pozisyonu kapatma niyetindeydim. Tedirgindim. Burada üçüncü tepeyi gördü ve benim arkadaşlar 24 çarpı 30 dakikalık hareketli ortalamamın üzerine sarktı ve burada hacim dengem de bozuldu. Hacim dengem bozulduğu zaman ben bir genel tabloya bakarım. Genel tablo beni tatmin ediyor mu? Evet. Üst kanaldan bir geçiş var. Bir düzeltme hareketi yapmamış. Burada bir boşluk, yani fiyat boşluğu söz konusu bakın. Buraları bir test edeceğini düşündüm ve artık karımı realize etmek için pozisyonu kapattım. Pozisyon yaklaşık 21 saat sürdü. 21 saatin sonunda ben 3166 dolar 40 sent gerçekleştirdim. Şimdi pozisyon büyüklüğünden biraz bahsedelim. Sağ kısma ekranımı atıyorum arkadaşlar. Üst tarafı görmeyeceksiniz. Hani gerçek hesap bilgilerimi görmeyeceksiniz. Ama merak edenler Instagram hesabımdan yazabilirler. Oradan paylaşın. Aynı şekilde aynı teknik görünümün MetaTrader üzerinde de bakın giriş ve çıkış seviyelerim belli. Burada net bir şekilde karım da mevcut gözüküyor. Pozisyon büyüklüğünü söyleyeyim şimdi size. Özellikler aldım. 1 50 çarpı Çünkü onu not almadım, unuttum bakın. 0.82 olsa 40. 40 Ethereum'luk bir vadeli pozisyon açmışım. 40 çarpı 1500'den desek 60.000 dolarlık bir pozisyon açmışım. Yani pozisyon büyüklüğüm bu. Ha, sermayem bu değil. Bakın burada yanlış anlaşılmasın. Pozisyon büyüklüğüm bu. Ben buna kaldıraç uyguladım. Bu rakamı vermek yerine ne kadar verdim? 6000 dolarımı verdim. Yani 6000 dolarlık bir pozisyonu diyelim veya 600 dolarlık bir pozisyon diyelim. 100 kaldıraç kullanmışsan 600 dolar, 10 kaldıraç kullanmışsan 6000 dolar. Artık buradaki kaldıraç büyüklüğüne göre elinde olması gereken sermayeyi de hesaplamalısın. Yani 60.000 dolar pozisyon büyüklüğünde bir vadeli pozisyon açtım. Bunun için 600 dolar para ayırdım. Yani aslında şöyle teknik olarak şöyle oluyor. 600 dolarlık bir sermaye ile elimdeki teminat miktarıyla ben 3166 dolarlık bir kazanç elde ettim. İyi bir kazanç mı? Evet, güzel bir kazanç. Her gün yapılabilir mi? Hayır, her gün yapılamaz. Özellikle bu tür piyasanın, yani şu anda kripto piyasasından bahsediyoruz. Kripto piyasasının agresif olduğu dönemlerde ben hani agresiften kastım şu, ayı yönünde agresif olduğu söylemden çok emin olmadığım zaman long pozisyon kovalamıyorum. Şimdi konuyu da toparlayacak olursak 13 yılını vermiş bir yatırımcıyım. Hiçbir zaman kazançlarımla övünerek, hava atarak ön plana çıkma tercih etmedim. Zaten bu yüzden de bir yıl önce gerçek hesapta işlemlerimi paylaşmaktan vazgeçtim. Bunların en büyük nedeni neydi? Argo konuşulması, küfür edilmesi, yanlış yönlendirdiğimi hissettim. Ama bunu sanırım bu şekilde yaparsam verimli olacaktır. Umarım siz neyi nasıl yaptığımı net ve açık anlamışsınızdır. Anlamadığınız kısımları lütfen yorum kısmına bırakın ki bir sonraki videoda beraberce değerlendirelim. Güzel bir içerik olmuştur umarım sizin için. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.